Son oyuncumuz Calyx'in çok fazla net yok. İlk oyuncuyu düşürdü Stevie'yi. Fırın flash'ımızı harcıyoruz. Oradaki oyuncuyu gördün. Fallen'ın yerini tahmin ediyor. Eğimine çıkmaya çalışacak ama son saniyede kaçırdı. Sen inanılmazsın. Helal olsun sana. İnanılmaz. Kaç tane olacak onu kestiremiyorum.
Süpersin Maya. Hızlıca yakaladı. B'de bir stack var. B'de ikinci kill'i üzerine de gidecek. Aldığı iki kill'i nasıl Yapamın üstündeki ilk oyuncuyu gördü. Şimdi Chrome'unu düşürdü. Geriye kaldı. 3. Kerrigan'da bir pas. Short ama. Yardımını düşürdü. Ardından bir de fazla canı yok. Calyx ikinci çıkarmış harika. Çok güzel. Calyx ve Engin'in killleri pas. Arkadan gelen Mayer var. Ve hepsini temizledik. Sadece de bir kill verdik.
Coldzera üzerine gidiyor. Tek shot'ı gönderdi Engin. Şimdi tek başına kaldı Coldzera. İlk headshot atıyor. Birebir Calyx'in ant yok. Plant yok.
Calyx senin aim'in daha iyi. Calyx'in aim'i daha iyi.
Fazla hasar aldığını söyleyebiliriz. Hızlı tekrar Sadece güzelce bir oyuncu var. Highway biraz dayanması lazım. Xantares. Highway bu arada bayağı hasar verdi Stevie'ye. İşleri çok zor halde. Coldzera geliyor. 12 8 bekleyen bir oyuncumuz var. Burası zamanında. Gidiyor galiba. Çok güzel.
Bütün aksiyonların içerisinde. Hemen Calyx arkasında ilk oyuncuyu düşürdü. Üzerine de headshot gönderiyor. Xantares durdurulamaz makine şu ana kadar. Coldzera Engin'i yakaladı. xantares bir kill daha Ace'e gidebilir. Zaten güzel bir anda Steven'ı yakalıyor. Çok güzel bir kill Calyx. Ama harika bir tek. Adını yapamayacak mı? Şimdi 1'e 2. Kiti almadı yerden Coldzera ki arkasından pas Highway'de. Coldzera'yı
3 tane lazer. Yine boş. Gerçi boş deyip geçmemek lazım o Coldzera.
Wants to get off of that 0 kills right now.
Evet, xantares Get Right'ı tekini attı. xantares bir tane daha attı. xantares üçüncüyü de vuruyor. Bu adam bu oyunu oynuyor be. xantares dördüncüye de tek attı.
Right now. Zon takes down one, easily gets taken out. Well, Kenjin with a beautiful.
Sol tarafında bir oyuncunun atladığını fark etti. Oo, çok güzel bir vuruş. Sedat Peker'e indirdi. imorr'dan da arka arkaya iki kill geldi. Calyx imorr'u da vuruyor.
Ace geliyor.
Calyx Viper'ı da vuruyor. AWP.
Something left in the tank as he gets two headshots himself.
It may not even be too little too late. It might just be too little because Paz has brought it back to the one-on-one.
Oh!
And Yugi suddenly realized.
Sevişiyorlardı. Hadi belli değil mi yerim sana? Sana yerim belli değil mi? <laughs> Hayır. Sadece yerim belli etmeyi inat ettim sana.